Hakkari'de yerel yönetim özerklik şartını getireceğiz dedim. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında söylüyorum. C H P iktidarında yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Gerçekten Kılıçdaroğlu yani iyi bir konuya değindi.
C H P, Y P G'yi terör örgütü olarak mı görüyor?
Biz Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Kendi bulunduğu yerde kendisini, halkını savunan bir örgüt olarak görürüz.
Bizler Avrupa Konseyi bünyesinde on beş Ekim bin dokuz yüz seksen beş tarihinde imzaya açılan ve Türkiye tarafından da yirmi bir Kasım seksen sekizde imzalanan Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartı'nın amaçlarını benimsiyoruz.
Avrupa'nın yerel yönetim şartları var. Biz bunların olduğu gibi uygulanmasını, kabul edilmesini istiyoruz.
Selahattin Demirtaş derhal serbest bırakılmalıdır. Selahattin Demirtaş terörist demekle terörist olmayacağı gibi eğer teröristse de, bakın teröristse de diyorum, öyledir demiyorum, sakın yanlış anlaşılmasın.